Müminde yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim ve hayır. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu.
Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla canını ortaya koyan yiğitlerin mücadelesine omuz vermek için toplandık. yedi Ekim'de hastane, ibadethane, yetimhane, çocuk, bebek demeden hayasızca ve kalleşçe saldıran terörist İsrail'in yaptıklarını temin etmek her şeyden önce insanlık onurumuzdur.
Direnişe devam! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ediyorlar. İnşallah biz de burada gençlerimiz var, çocuklarımız var. Yaptığımız duaya gönülden amin diyerek bu saatte, icabet saatinde inşallah arş-ı alaya kadar yükselecek. O şekilde nidalarla o yavrularımıza en azından yapabildiğimiz duamızla, aminlerimizle destek olmaya çalışalım inşallah. Buyurun duamıza. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz. İhsan eyle Allah'ım. Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e vahdet şuuru lütfeyle Allah'ım. Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt içinde dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada ve denizde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Her türlü